Üç oyuncunun baskısı. Hata sürecek Adana Demirspor'un. Umut. Umut. Penaltı beklentisi devam diyor Onur Kara, Karabaş. Pozisyona çok yakın. İşte bu pozisyonda penaltı bekledi.
Sporlu futbolcularda kaldı. Valdison'a doğru gönderilen top. Aykut topa daha yakın. Çok riskli bir pas. Valdison topu kaptı. Valdison ceza sahası içinde yerde ve karar penaltı. Aykut'tan çok büyük bir hata ve karşılaşmada ikinci kez penaltı noktasını işaret ediyor Abdülkadir Bikiteken.
Şenol Can. Şenol içeriye doğru kıvrıldı sol tarafta Burak defansın arkasında Pote. Kafayla yükseklik kazanan top boşta kaldı. Atak devam ediyor. Son anda Vukovic. Dönen top şut dışarı gitti. Atlama son topla oynayan isim Adana Demirspor'da. Uğur ceza alanına girecek. Penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmanın hakemi ve bu arada sarı kart çıkıyor. altı numaralı oyuncusu sarı kart görüyor. Karşılaşmada şu anda elli üçüncü dakika.
Anıl. Tekrar Thiago. Thiago yerde. Kalk diyor Brezilyalı oyuncuya Suat Arslanboğa. Sağda Servan, daha sağda Furkan. Furkan'ın karşısında Ahmet var. Furkan'ın ortası. Gol şansı olabilir ve penaltı. Penaltıyı veriyor maçın hakemi Suat Arslanboğa. Yerde kalan Şevki Çınar.
Hemen kullandılar. Murat. Murat içeriye doğru Bezerra. Bezerra ve hakem babaya bakıyoruz, hayır diyor. Yedek kulübesi yerinden fırladı. Tribünler ayağa kalktı.
Kenan kendisini gösterdi. Anıl yerden Thiago döndü. Thiago, Yusuf, Pote, Thiago ikinci hamle. Thiago, Mehmet Cansın. Yusuf koşuyor. Top kornere çıkmadan taca gönderdi. Şimdi Umut. Umut'un yerden pası. Gol pozisyonu. Thiago offside. Offside. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Endirekt serbest vuruşu kullanacak Kayseri Erciyesspor.